Merhaba kıymetli yoldaşlarım, hoş geldiniz arkadaşlar. Bir ilişki terapisi açılımıyla tekrar bir aradayım. Kolektif açılım arkadaşlar, desteseç değil. Bakalım şu anki durumumuz ne alemde, sevdiğimiz insanlarla alakalı, uğraştığımız durumla alakalı ne durumdayız? Kalbimizdeki kişiyle alakalı problemimiz ne? Aşmamız gereken durum ne? Bu konuyla alakalı yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, bakalım şu an karşıdaki kişinin problemi neymiş? Bu arada bu platform ilk hazırladığım platform arkadaşlar. Lütfen ekrana bakın. Kış teması. Kıştan korkunuzu giderin. Hani huzurlu kısma bakabilin diye buraya geçtim tekrardan. Gözünüz, gönlünüz şifalansın kıymetli kardeşlerim. Evet, karşı tarafın problemi neymiş? Şeytan kartı. Evet, bağımlılıkları var. Ya da bağlı olduğu bir yer var. Değnek dörtlüsü. Ve yıkılan kule. Oo. Şimdi karşı tarafın problemi ne olarak geldi? Şeytan arkadaşlar, bağımlılıkları olabilir. Bu bağımlılıklarından ötürü dediğim gibi evliyseniz ya da nişanlıysanız ya da sevgiliyseniz aranızdaki durumun yıkıldığını gösteriyor. Problem olarak bu geldi. Benim diyor bağımlılıklarım diyor bizim bu ilişkimizi bitirdi diyor olabilir. Saplantılı davranış şekilleri, esnemeyen yapısı, artık bu bağımlılıkları nelerse kopamadığı durumlar problem olarak geldi ve aranızdaki durumu yıkmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Karşı tarafın problemi buymuş. Sorunu. Size bakalım sizdeki problem neymiş? Kupa altılısı, değnek ası ve büyücü. Ha. Sizde de şu var. Çok uğraşmışsınız arkadaşlar. Yani güzel bir şeyler olsun. Kavuşalım. Daha kendinizi tamamlamadan bakın. Tamamlamaktan kastım kendinizin içinde bir birlik ve bütünlük oluşturmadan. Yani eksiklerinizle, her şeyinizle kendinizi ben buyum ya, ben tamam hani kısmına, bu bütünlük ve birlik enerjisini tamamlamadan karşı taraftan benim diğer yarım benim eksik tarafımı tamamlıyor psikolojisi ve bilinçaltına girdiğiniz için karşı taraftan sürekli ama sürekli bir beklenti içerisine, kavuşma beklentisi ya da size karşı davranış şekillerinde güzel şeyler yapmasıyla alakalı ya da istediğiniz konularda sizin istediğiniz gibi davranmasıyla alakalı tutumlar sergilediğinizi ve bu karşı tarafa sıkıcı bir hal olarak yansımış arkadaşlar. Yani sizdeki problem şu: kavuşalım artık, oluversin artık, bitiversin artık. Ben çok istiyorum. Ben Arzuluyorum. Bir kavuşalım artık. Seviyoruz ya işte duygularımız var. Olsun artık yani büyücü enerjinizi kötüye kullanmışsınız. Yani büyücü enerjisi nedir arkadaşlar? Kişinin gücünü kötüye kullanmasıdır. Bu ne demektir? Her türlü olur. Yani karşı tarafa çok fedakarlık yapmak da gücü kötüye kullanmaktır. Eğer sen fedakarlık yaparken eksildiğini düşünüyorsan eğer kendine zulmedersin. Halbuki iyilik Allah'tan gelir arkadaşlar. Senin yaptığın iyilik hak tarafından yapılıyor zaten. Karşılığının verilmesini aslında bir nevi üst bilinçte beklememen lazım. Şimdi beklenti içine soktuğun için kendini zulmetmişsin gibi gözüküyor. Tamam mı? Senin problemin de bu olarak geliyor. Ya da aşırı bağımlılık gütmüş olabilirsin. Yani büyücü kartıyla gücünüzü kötüye kullandığınızı gösteriyor. Kendi tutkularınız, kendi arzularınız, benim istediğim gibi olsun baskınız da olabilir. Ya da dediğim gibi kavuşma arzusu ve isteği, hani ol artık, bir ol, bir adam olamadın, bir insan gibi davranamadın gibisinden de durumlarınız, düşünceleriniz varsa bunlar da olabilir arkadaşlar. Bakalım karşıdaki kişi size ne öğretmeye gelmiş? Güç, kupa dokuzlusu, tabii. Ve kılıç yedilisi. Çok net geldi arkadaşlar. Zaten benim abonelerim, yeni arkadaşlar, abone olan arkadaşlarımız zaten biliyorlar. Kendi dönüşümleriyle alakalı videoları dinliyorlar. Yeni gelen arkadaşlarım için özellikle söyleyeceğim. Arkadaşlar her şey sizle alakalı. Tamam mı? Lütfen ona göre bakım yapıyoruz. Yani burası öyle bir kanal. Kendinizi eğitecekseniz burayı dinleyin, olur mu? Arkadaşlar karşı size ne öğretmeye gelmiş biliyor musunuz? Kendi nefsinize eğitim vermeniz gerektiği, kendi nefsinizi fark edip, kendi ilkel yanınızı fark edip, kendinizi geliştirip, dönüştürmenize, insan olmayı öğretmeye gelmiş. Zaten hepimizin yolu da burasıdır. Hep aynı yere çıkıyor arkadaşlar zaten. Bak, burada bir aslan ehlileşmiştir insanla. Tamam mı? Senin aslan nedir? İlkel yanımızdır. Nefsin hayvanlarından. İnsan da zaten insan olma yolculuğundayız arkadaşlar. Tamam mı? Güçlenmeye her konuyla alakalı kendi nefis terbiyeni yapman için gelmiş bu bir. İki, kupa dokuzlusu. Dileklerinin ve dualarının kabulüyle alakalı kendini gerçekleştirebileceğini sana göstermeye gelmiş. Sen bir tamsın. Sen eksik değilsin. Tamam mı? Sen benle ya da bensiz. Ben zaten bütün evren, bütün kainat senin içinde zaten.
Allah seni muazzam yaratmış. Lütfen artık bunu gör. Kendini eksik hissetme. Çık o kurban bilincinden. Bunları öğretmeye gelmiş. Kılıç yedilisiyle birlikte büyücü kartınız çıkmıştı. Hatırlatıyorum size. Kendi karanlık yönünüz var arkadaşlar. Lütfen kendinizle yüzleşin. İçerideki karanlık yönü, aşktan korkmuş olabilirsin, sevdadan korkmuş olabilirsin. Çünkü burada kılıç yedilisi maske takmak demektir. Asıl maskeyi takan sizmişsiniz. Karşı tarafmış gibi gözüküyor olsa da maskeyi takan sizin olduğunuzu söylüyor. Çünkü kaçmışsınız. Yani bakın şöyle bir şey var. İçeride sevdayı bu kadar çok isteyip sevdadan korkup kaçan kısım çoğu zaman asıl bu sevdayı çok istiyorum beni bir anlamadı diyen kısımdır. Bakın hatırlatırım size. Bu yüzleşmeyi gerçekten yaşamanız gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani kendine sor bakalım, kendinle yüzleş bakalım. Önce kendinle yüzleştirmeye gelmiş zaten. Kendi maskelerinle yüzleşmeye gelmiş bu karşıdaki kişi. Tamam mı? Çok net geldi. Bir daha çekeceğim kılıç yedilisinin yanına. Tabii değnek dokuzlusu. Çok yorulmuşsun. Çünkü bak için farklı dışın farklı davranıyorsun. Aman ya bakın şu kelimelerinize dikkat edin arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Aman ya bundan adam olmaz zaten. O kim ben kim yani o benim elime su bile dökemez dediysen ama içinde cayır cayır sevdan varsa ahanda oynuyorsun. Ahanda maske takıyorsun. Hemen yakala oradan şeytanın yaptığı oyunu. Ama izin veriyorsunuz buna. Bakın siz böyle maskeli davrandıkça karşı tarafta dürüst olamıyor. Çünkü siz dürüst enerjiye geçemiyorsunuz. Tamam mı? Yani önce kendinize adil olmanız lazım. Çünkü bakın zaten maske takmaktan yorulmuşsunuz arkadaşlar. Burada kişi yaralı ya. Ya o kadar yaralanmışsınız ki. Yani görüntüye o kadar çok takılıyoruz ki arkadaşlar. El alem ne der? Ama bana o bunu yaptı. Ama bana o şunu yaptı. Şöyle yaptı, böyle yaptı. Tabii ki kendini koruyacaksın. Sınırlarını çizeceksin. Saygı duyacaksın kendine. Bunlar ayrı şeyler. Ama oturup kendi bilincinde ben bunları neden yaşıyorum diye sorgulamadan direkt karşıyı suçlamak çok başka bir şey. Sağlıklı olan kısmını net aktarıyorum size arkadaşlar. Ben bu olayı şimdi niye yaşadım Allah'ım? Neyi görmem gerekiyordu sorusunu sormanız lazım. Ama çoğunluk olarak yani kendimiz dışında herkesi suçlamak çok kolay arkadaşlar. Nefis bunu yapıyor zaten. Tamam mı? Bence yeterince anlaşıldı ne öğretildiğimiz. Peki şu an aranızdaki bağ ne durumda? Ona bakalım. Ne durumda aradaki bağ? Kupa ası. Aşk var, aşk. Aradaki bağ aşk var. Kılıç ikilisi. Herkes içeriye dönmüş. Bir geri çekiliş ve değnek onlusu. Herkes kendi yükleriyle <sighs> Mücadele ediyor kendi sorumlulukları. Evet, aradaki şu an karşılıklı bir sevda var. Bu sevda gül gibi, yani nur topu gibi arkadaşlar. Aradaki sevda gerçekten seven arkadaşlarım çünkü çok yüksek benim grubumda. Bu sevda arkadaşlar ilahi bir sevda, haktan gelir bilirsiniz. Ve hakka götürmelidir. Bunu da biliyor olmalısınız. Tamam mı? Beşeri sevda hakikat yoluna erdirmesi gerekir arkadaşlar. Eremiyorsanız eğer orada bir sıkıntı vardır. Şeytan bilincini yenmeniz gerekiyor, tamam. Burada bir ilahi aşktan bahseder, duygulardan bahseder ama zihnini susturmaya çalışıyor iki tarafta. Çünkü zihni o kadar çok konuşmuş ki, o kadar çok yorulmuş ki artık. Yani muazzam bir yorgunluk var iki tarafta da. Zihin susturmaya çalışıyor iki tarafta. İç seslerini kulak veriyor bu ara. İki tarafta duygusal gibi gözüküyor ve iki tarafın sorumlulukları da çok fazla arkadaşlar. Önünüzü göremediğiniz, kan revan olduğunuz bir durumdan bahseder. Ama son yokuştan bahseder değnek onlusu da bu arada. Yani artık level atlıyorsunuz, dönüşüm evresinde olduğunuzdan bahseder. Aşağıya yazar mısınız güzel kardeşlerim? Şimdi ve şu anda dönüşümü kolaylıkla ve afiyetle gerçekleşiyor. Allah'ım, ya basıt olan sensin. Bana işimi kolaylaştır. Aynı şekilde karşıya da kolaylaştır. Tamam. Evet, bakalım neler yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Şu bilincimizle alakalı fark etmemiz gereken durumlara bir bakalım öncelikle. Dört yönün melekleri geldi. Evet, yazalım bakalım aşağıya. Dört yönün melekleri nedir kıymetli kardeşlerim? Dört elementin dördüdür. Su, hava, ateş, toprak. Hemen aşağıya yazalım ya da bir yere not edelim. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ve şu anda dört elementimin dördünü de kendi fıtratıma uygun ve uyumlu bir şekilde kolaylıkla, afiyetle ve neşeyle dengeliyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Tamam. Kutsal ruhta yardım istiyoruz arkadaşlar. Yüce Mevlam'dan. Devam ediyorum. Niyet maskenin arkası. Niyetler bak hep içeriye gömülmüş. Dediğim gibi az önce maskeler takıyorsunuz. Herkes sevdayı içeride saklıyor. Aman korkun arkadaşlar sevdadan. Çünkü bize hep çocukluğumuzdan beri öğretilen geçmiş atalardan karmada, yani senelerce süregelen sevdanı söylersen sevda yakar, sevda acıtır, aman öyle aman böyle, hep bir gurur ön planda, sevda bir türlü yaşanamamış, hep çilekeş haller falan filan. Geçeceksiniz arkadaşlar artık bu işi. Sevgiyi parlatacağız. Tamam mı? Yani korku nedir? Korkuyu veren şeytandır arkadaşlar. Allah da diyor ki bir benden korkun diyor ya. Korktuğunuz şeye bir bakar mısınız? Bakın çok önemli bir şey söyleyeyim şu an. Tamam mı?
Ve dedi ki olaylarda dönüm noktasındasınız. Evet arkadaşlar, dönüşümdesiniz şu an. Net geldi. Çok net geliyor. Dönüşüme direnmeyi bırakıyorum. Afiyetle ve kolaylıkla dönüşümüm gerçekleşiyor diye yazalım. Allah'ın izniyle. Son bir kart daha alacağım. Evet. Niyet et huzura dedi. Çok net geldi. Şöyle şuraya mı tutayım? Ha. Huzur. Niyet et huzura. Evet. Huzur istiyorsanız güzel kardeşlerim ki istiyorsunuz. Huzur neyle geliyor arkadaşlar? İmanla geliyor. İnançla geliyor. Sana sevgiyi tazelettirecek yegane ilah var. Yüce Mevlam var. Zaten arkadaşlar bu sevginin hikmeti nereden gelir? Karşınızdaki kişiyle kalpsel bağlantı nereden gelir? Hak'tan gelir, Allah'tan gelir. Sen asıl ona ait olduğun için, tamam mı? Beşeri sevdayı yaşamalısın ki aslında Allah'tan ayrıldığımız, sonuçta ondan ayrıyız. Hani yuva olarak öyle anlatırlar sevdayı. Tamam mı? Aslında Allah'ın özlemini çekiyorsun. Seni Yaradan'ın özlemini çekiyorsun. Ait olduğun yer, ait olduğun kişi, yani tek varlık o, tek hayat sahibi Rabbindir diyor çünkü. Tamam mı? Ama bunu anlayabilmen için beşeriyetle sınanıyorsunuz. <clears throat> Hepimiz sınanıyoruz. Yani şunu anlayacaksın. Aslında hak sevdasına ulaştığınız zaman huzura zaten ereceksiniz. Bol bol duada kalın arkadaşlar. Lütfen bol bol elhamdülillah Rabbil Alemin. Bakın bunu her seferinde size hatırlatacağım. Ve hepinizden Allah razı olsun diliyorum. Sayenizde her seferinde kendime de hatırlatmış oluyorum. Allah razı olsun hepinizden arkadaşlarım. Kur'an-ı Kerim'de çok net söylüyor. İki temelim var. Çok az tövbe ediyorsun. Çok az şükrediyorsun. Halbuki bunda bütün nimetler var. Tamam mı? Yeter ki bol bol şükret, bol bol tövbe et. Bu kadar. Zandan uzak durun arkadaşlar. Yargıdan uzak durun, dedikodudan uzak durun. Bakın bunların hepsi frekansınızı düşürüyor. Şakacıktan da olsa şu alışılagelmiş sizi şeytan işlerinden frekans düşüren negatif enerjiler bunlardır. İnsanlara lakap takmaktan uzak durun. Evet, çok sinirleniyor olabiliriz ama tövbeyi yapıştır arkasına ve yapmamaya çalış bunları. Bakın davranış şekline dönüşmedikten sonra bunlar sadece niyette kalırsa adım atmanız, yani onun şekil değiştirmesi zorlaşır. Ne yapıyoruz? Eğitim hayatımız böyledir. Bakın biz çocuklara Bir davranış kazandıracağımız zaman, tamam mı? Bunu doğru şekilde öğretiyoruz. Ne yapıyorsun? Sen önceden mesela bulaşık yıkamayı bilmiyordun, araba sürmeyi bilmiyordun atıyorum. Tamam mı? Ama ne yaptın? Düşe kalka düşe kalka öğrettin onu kendine. Sıfırdan. Ha, eski alışkanlıklarınızın giderilmesi için yerine yenisini koymak için bir yaptın, iki yaptın, üç yaptın. Arka arkaya tekrarlaman lazım sağlıklı olan davranış şeklini. Tamam? Evet. Bakalım. Larolarımı da soracağım son olarak. Akışta neler var? Neler duymanız gerekiyor? Zaman, kutsal kadın, erime. Evet. Arkadaşlar dişi enerjinizle barışmanız lazım. Yazın bakalım aşağıya da bir kağıda not edin. Ya Rahman Ya Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Erilim eril gibi, dişilim dişil gibi, dengeliyim, uyumluyum. Erilim sağlıklı çalışır, dişilim sağlıklı çalışır. Çok şükür elhamdülillah Rabbil alemin deyin. Çünkü içeride bir bütünlük sağlamanız gerektiğine dair bilgi geldi. Sihirbaz, tabii gücünüzü iyiye kullanabilmeniz. Az önce de büyücü geldi. Aynı kart. Gücünü iyiye kullanabilmen için önce içeride tamamlanman lazım. Sağlıklı hale gelmen gerekiyor ki, evet, ışıkla birlikte geldi ki gücünü artık iyiye kullanmayı dilesin. Bunun için de şunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Allah'ım kendi nefsime zulmetmekten sana sığınıyorum. Yazalım aşağıya da bir kağıda. Ve kıymet bilmeyi diliyorum. Ne ise rıza göstereceğin, o şekilde davranmamı nasip eyle. Ben sana teslim oldum. Sen beni yönlendir ya Rabbim, ya Vekil diyelim. Devam ediyorum ve İmparator kartı, eril enerjinin sağlıklı çalıştığı zıtlıklar var. Evet arkadaşlar, eril. Eril neydi? Zihin konuşuyordu. Zihninizdeki zıtlıklara. Zaten zıtlıklar dünyasına indik arkadaşlar, tamam mı? Zıtlıklar dünyasında yaşıyoruz. Her şeyi olduğu gibi kabul etmek önemlidir. O yüzden Rabbim yargıya müsaade etmiyor. Yargı sadece Allah'a mahsustur arkadaşlar. Her şey senin içinde. Sen içindeki zıtlıkları fark edip onları olduğu gibi kabul edersen şayet frekansın da o ayara, bak yargı kartı. Frekansın da o ayara gelecektir. O ayar nedir güzelim? Dengedir, denge diyor. Tamam mı? Zaten Kur'an'da net yazar arkadaşlar. Aşırılığı sevmeyiz diyor.
Denge güzeldir diyor. Dengeliyim. Dengede kalmaya niyet ediyorum. Tamam. Son olarak bir daha çektim. Evet, üçüncü gözünü de açsın. Allah'a teslim olsun. İçindeki bilincinize yeteceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi. Yani zaten bu bilgiler yeganedir. Güzel kardeşlerim. Yine tekrardan aynı şeyleri aslında söylüyoruz bir nevi. Tamam. Yani hakikat temeli bellidir. Önce içeride kendini bütünleştireceksin. Kendine yöneleceksin. Kendini bulmaya özen göstereceksin. Kendini buldukça zaten karşı tarafları ya da bütün bu hayatını çözmeye başlayacaksın. Ama lütfen rica ediyorum sizden, bunu gerçekten sizi Yaradan'la yaparsanız eğer bütün hakikat size Allah'ın da izniyle sizin emeklerinizle açılacaktır arkadaşlar. Teslimiyet enerjisi için çalışmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu anne karnı travmatik durumlarıyla alakalı ya da işte yaşamış olduğunuz işin içinden çıkamadığınız durumlarla alakalı çözemiyorsanız, yardımcı olmamı istiyorsanız da benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz güzel kardeşlerim. Son olarak karşı tarafın şu an kalpten akıyorum yani ya vekil. Yani şu an size mesaj bir şey söylesin karşı taraf. Yıkıldım dedi, yıkıldım. Yıkılan kule, yıkıldım dedi. Karşı taraf yıkıldım dedi ya. Yıkıldı dedi her şey. Ayrıca yıkılan kule nefis terbiyesidir arkadaşlar. Karşı tarafın nefsinin terbiye edildiği bir süreçten geçtiğini söyler. Bak geçit. Tam söylüyorum, üstüne kartı çekiyorum. Yıkılan kuledeyim. Geçit yaşıyorum, eğitiliyorum ve dönüşüyorum dedi. Evet, karşıdan size gelen mesajlar. Haydi bakalım karşı tarafa hidayet dileyelim arkadaşlar. Affetmemek kibriyadır. Beni dinleyen arkadaşlarım bilirler. Şu affetme işlemini tamamlayın bakalım. Karşıdaki insanları yargıyı bir bırakın. Yargı senin frekansını düşürür. Zan senin frekansını düşürür. Yani dedikodu senin, iftira senin, her şey. Bakın bunların hepsi sizin frekansınızı düşürür. Yani kendinize zulmetmenizi sağlar. Karşısı için güzelliklerle dua edin arkadaşlar. Çoğunuz ediyorsunuz biliyorum ama umutsuzluk kısmınızı da bırakın. Yani bundan olmaz. Bununla olmuyor. Görüntüde hiçbir şey yok. Olmaz lafını kullanmayı bırakır mısınız ya? Siz mi biliyorsunuz olup olmayacağını? Of, yalnız çok sert geldi bu. Benden gelmedi arkadaşlar. <laughs> Sizin nefsiniz için geliyor bu sözler. Bakın ben nötrüm ve direkt sizin eğitiminizle alakalı çıkıyor bu sert sözler. Lütfen yanlış anlamayın, olur mu?
Yani sizin yansıtıyorum çünkü bazen gerçekten silkelemesi gerekiyor sistemin. Tak diye çıktı öyle. Zaten keza hakikati istemeyen arkadaşlarımın nefsine ağır gelecektir söylediklerim. Ama çoğunluk olarak kutsal kadın ve kutsal adam. Bilgelik kartı. Evet, karşı taraf, ben dönüşüyorum. Sistem beni devraldı. Ben bazı şeyleri artık fark ettim. Uyanıyorum, bu bilgeliğe geliyorum. Eril eril dişil dişil gibi. Çünkü artık uyanış muazzam gerçekleşiyor sistemsel olarak arkadaşlar. Çünkü geçtiğimiz boyut ve dönem, yaşantı, dünya hayatı o kadar çetin geliyor ki ona göre de ruhların uyanış süreci başladı. Anında ben bunu 20 senedir araştırıyorsam, sürekli içindeysem sizi bir sene, bir sene de değil, 2 gün içinde bile dönüştürüyor olabilir. O yüzden bundan olmaz. Bakın bunlar zan ve yargıdır. Lütfen bırakın. Olup olmayacağını sen bilemezsin. Onu Allah bilir. O yüzden nefsinize haddi bildirirseniz eğer nefsinizi terbiye ederseniz, tamam mı? Huzurlu bir şekilde devam edebilirsiniz. Bu kadar can yakmaz. Yaksa bile en azından isyana götürmez sizi, kendinize zulmettirmez. Tamam mı? Ama siz bu isyanda kalırsanız ya da işte yargıda ve zanda bundan olmaz, bundan şöyle, o öyle falan gibisinden bir yerde kalırsanız eğer hem kendinize zulmedersiniz. Karşısı dönüşse bile, ki dönüşür. Dönüşür çünkü Allah'ın kulu arkadaşlar, onun eğitimi Allah'ta. Tamam mı? Yani Allah onu her türlü eğitir. Çünkü Allah'ın merhamete söz verdiği için her türlü eğitecektir arkadaşlar. Karşıdaki insanları kalpsiz olarak görmekten bir önce çıkalım. Bakın bunlar kalıp yargılar. O gözlükleri çıkarın lütfen, karşıları için güzel dua edin. Fark etmiyor. Hiç sevmediğiniz insanlara bile güzel dua edin arkadaşlar. Çünkü otomatik ona dönecek, ona çarpacak, sana yansıyacak. Tamam mı? Güzel kalın arkadaşlar. Kutsal kadın ve kutsal adam yolculuğu başlamış gibi gözüküyor. Yüce Mevlam yolumuzu aydın etsin. Her daim hakikat yolunda kendisinin rızası ile yürümemizi nasip eylesin. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya açıklamalar kısmına Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bu arada Instagram adresimizi takip edin arkadaşlar. Canlı yayınlarımız oluyor. Canlı yayında açılımlar yapıyorum. Ekstra olumlama cümleleri paylaşıyorum. Çünkü sözler çok önemlidir. Kün feyekün, ol dedi ve oldu kısmı, yaratılış şekli bu şekilde oluyor. Her şey ses ve söz frekansıyla geliyor. Cümle kuruluşlarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. O sebepten ötürü olumlamalar paylaşıyorum. Güzel paylaşımlar, bilgiler aktarıyorum arkadaşlar. Takip ederseniz sizin için sağlıklı olacaktır. Tekrar görüşmek üzere Allah'ın izniyle güzel kardeşlerim. Yolumuz açık olsun. Dediğim gibi bilgiler biraz sert akabiliyor ama burada gerçeklerle yüzleşmek için varız. Gerçekler acıtır arkadaşlar. Siz hakikati isterseniz bunlar yüzleşme en güzel şeydir hakikat arkadaşlar. Hakikati isteyen de Gerçeğin parladığını ve acıttığını bilir ve acıtınca içeriye ışık girer, açılmaya başlar. Kabulleniş başlar ve kabulleniş başladığı zaman da hakikat ışığı içeri girmeye başlar. Yeter ki kendinize gelmek isteyin arkadaşlar. Evet güzel kardeşlerim, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.